Evet arkadaşlar, şimdi şey sönmüştü. Biraz yerimiz geçmişti, ona göre şimdi başladık. Evet, nerede kalmıştık? Evet. Ceyran böyleydi. Ha, bunu geçmiştik. Ceyran böyleydi. Çünkü videoda bu geçmişti. Ha, böyleydi. Burası da çıkardı. Zaten o birisiler gösterdim. Ha, hem hepsi aynı şey. Sadece orasında başka tür şeyler var. Bir tane daha aldık çünkü misafirler gelir. 3 tane almışız. Bir tanesi de var. Böyle. Aslında bunun buralarındaki yanmalıydı. Bu da yanmalıydı. Bu da yanmalıydı. Niye yanmıyorlar da? Neyse, oraya koyalım. Sonra onları şey yapacağız. Düzeceğiz. Sonra da bakın burada şamlarımız var. Bu yeni 24 yıl. Bu biraz yani bu şey ya. 2 tane almıştık. Evet, bunlar da şey. Evet, bunlar yeni şeyleri. Bir tane de böyle almıştık. O şam zaten biliyorsunuz. Bu da yeni ilde uy. Bu da yeni ilde, ay, yeni ilde bir tane sprey, yani her hangi bir yerde lazım olur. Heh, burada biraz dağınık oldu ya. Bunlar çekeyim, çekeyim. Sen karışma, sen karışma. Ay, bu gitti ya. Heh, işte gelin buraya. Sen de karışma. Heh, başka bir şey kaldı mı? Ha, bu şeydi. Ha, bu yani her bir sprey lazım olur. Hı. Bizde kar şeyi var idi. Bir dakika. Anne, burada kar şeyi var idi. Evet arkadaşlar, şimdi kar spreyi annem getiriyor. Kar spreyi görmemiştiniz. Bakın böyle bir tane asıl kan. Yani şey asıyorlar kapınıza. Kimse gelince bu böyle yapıyor. Evet, bu da onun için. Ağzı niye koymuşlar? Bunu da kendime almıştım. Bu lazım değil göstermem. Bu diş fırçası benim. Bu lazım değil. Bunu kırar. Anne bunu al. Bu yılbaşına ait değil. Bunu ben yılbaşında dişlerimi fırçalıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu daha önce... Allah! <laughs> Düştüm arkadaşlar. Ha, bunları da daha önce almıştık. Böyle kalmışlar. Şahta baba bir tane.
<laughs> Arkadaşlar kar spreyi vurduk herkese. Şimdi kuruyacaklar bunlar. Neyse onu şey yapacaktık. Çorapları geldi. Çoraplar git. Git tez ol. Yanında şey yapıyorum. Evet, telefon da şey oldu. Neyse. Şimdi bu babamın, bu da lazım değil. Bu bile lazım değil. Bu da lazım değil. Bu da lazım. Ay buymuş. Heh, bunlar lazım. Ana! Bekleyin. Ha, hele ben bunlar arkadaşlarla buraları düzeleceğim. Ha tamam o zaman arkadaşlar. O zaman bay baylaşma az kalıyoruz. Çünkü bunları daha önce şey yaparız, düzeriz. Çünkü şimdi yerimiz geçecek, vaktimiz de geçecek. Bugün bu arada şey okula gitmemiştim. Ona göre şimdi elime eve gelecek öğretmen. Ha, bir tane bunu gösterelim. Başka bir şeyler gösterelim. Evet, bu da böyle tanımasınlar diye böyle şey restorana getiriyorsunuz. Yani bunu siz verirsiniz. Yorumlara atın. Annem nasıl demiştiyse anlamadım. Bu 2017. Yok <laughs> 25. Böyleler. 1 0 1 2 1 2 bir tane de 5, bir tane de bu kırılmıştı. Bunun şeyi kırılmıştı. Ama bu kırılmıştı. Bunun şeyi çıkmıştı buradan. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi sizi çok seviyorum ama çok seviyorum. Bay bay. Sabah annem işten gelecek diye sabaha kadar görüşürüz. Ona göre sabah zaten 19 8 7 oraya gidiyor zaten 19 8 7 hemen bitiyor. Ona göre akşamdan sonra size annem gelecekten sonra onları düzeriz. Sonra da yeniden onların aynısını alacağız. Onları aşağıya çözeceğiz, düzeceğiz. Düzene kadar da yılbaşı gelecek. Tamam. Arkadaşlar bay bayın. Uzatmadan bay baylaşıyorum.